Evet arkadaşlar, doğdu güneşimiz Efe ile birlikte. Bugün Efe ve Ege kardeşimle birlikte güzel bir seyahatteyiz. Efe Bey, Ege Bey. Çok karizma duruyorsun Ege. Bu karizmayı neye borçlusun kardeşim? Evet, rotamız gene Kapanca plajına doğru gidiyor şu anda. Oraya doğru yönlendik. Sabah kahvaltılıklarımızı falan aldık. Kapanca'ya doğru yola çıktık. Biraz sis var ama kıyı seyri izleyerek gidiyoruz. Şu anda Mudanya'dan çıktık. Tirilye'ye doğru yol alıyoruz. Yıldıztepe'nin altından geçiyoruz. Efe geç dümeni. Sabah 8, keyifli bir seyir olsun inşallah. Kaptan. Evet. Türk bayrağımızın altında seyrimiz devam ediyor. Kumyaka tarafındayız. Efsane yatık bir su var. Rahat rahat gidiyoruz. Keyifli bir gün olacağını düşünüyorum bugün. İnşallah. Birazdan duracağız. Ve güzel bir kahvaltı yapacağız. Ondan sonra da Kapanca'ya doğru yol almaya devam edeceğiz. Efe ve Ege kardeşimle birlikte bugün keyifli seyirler yapacağız inşallah. Evet, Yıldız'ın teknesiyle devam ediyoruz. Sayın Vapurcu.
Evet.
Evet efendim. Sizleri izliyoruz. YouTube Geyik Ailesi YouTube kanalına neler söylemek istersiniz?
Şu an gidiyoruz.
Kaptan Efe.
Evet, gelişmekte olan bir YouTube video kanalı.
<laughs> Evet, elimizden geldiğince emek sarf ediyoruz.
Aynen öyle. Büyüyecek kanalımızda.
Büyüyecek kanalımız. Ailecek büyüteceğiz değil mi kanka?
Aynen öyle. Herkes gelecek buraya.
Evet. Ege bugün söylentiye göre sporu astığı söylüyorlar senin için. Var mı öyle bir dedikodu? Doğru mudur? <laughs> İyi ki asmışım diyor musun kanka?
İyi yap.
Diyorum. Peki.
Evet, Ege kardeşim bir balık tuttu. Maşallah. Kolu boyunda. Cinsini cibiliyetini bilmiyoruz ama
Atıyoruz. Hadi, hadi bırak, hadi denize bırak. Oğlum öldür. Hayvan orada kaldı Ege.
büyüsün de gelsin dedi. Hayvan orada kaldı. Yüzecek inşallah. Abisinden büyük tepkiler var.
Adamı öldürüp attı ya.
<laughs>
Oğlum öldürüp niye atıyor ki? Öldürüp atsaydı ya. Yüzemedi, kaldı suyun üstünde. <laughs>
Ege Bey. Kaptanım nasıl gidiyor seyir?
Güzel.
Nereye gidiyoruz kaptanım? Rotamız neresi?
Rota bizi nereye götürürsün?
Trilya'nın önündeyiz arkadaşlar. Deniz çok sakin. Çok yatık. Rahat rahat seyir yapıyoruz. Az önce durduk, bir iki olta attık ama karavana bir şey tutamadık. Şimdi gidiyoruz. Güzel bir koy bulacağız. Oraya yanaşacağız. Büyük ihtimalle demir atarız. Orada biraz balık avlarız. Biraz yüzeriz. Hava puslu ama deniz çok güzel. Ey benim güzel bayrağım. Şöyle manzarayı gösterelim. Evet, Ege kaptanım keyifli, rahat bir şekilde seyrini yapıyor. Efe kaptan da istirahat yapıyor. Varınca beni uyandırın dedi paşam. Yatıyor içeride. Tek eksimiz güneşin olmayışı. Geri kalan her şey mükemmel. Evet Efe Bey.
Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Değiliz.
3, 2, 1. Mükemmel bir atlayış. Evet efendim. <laughs> Nasıl kanka?
Çok soğuk. Çok soğuk.
Ilıcacık değil mi?
Açılın yine havlu.
Haydi atla. Mükemmel bir atlayış daha.
Oh, çok soğuk. İp ver ip, çek beni. Çok soğuk.
Evet çok iyi. Biraz ısının, sonra iple çek. Biriniz ön taraftan tutun, biriniz arkadan tutun. İp zaten arkada bir 5 metre daha var.
Elim acıdı, elim çok acıdı.
Tamam, sıkı tutun.
Ah, elim kırıldı.
Evet. Su sporlarına başlıyoruz.
Tamam yeter abi, sıcacık oldu.
Efe Bey ve Ege Bey su sporlarında.
Taraftar ki ayaklarını ısıtmaya çalışıyor. Bak sen sporda kalkıyorlar ya.
Evet, nasıl gidiyor, güzel mi? Bugün su sporlarında Ege Bey'le ve Efe Bey'le birlikteydik. Neler diyorsunuz?
Evet, Ege, ben zor dayandım.
Nasıl bir su sporuydu? <laughs> Azıcık sizi yordu galiba efendim.
Ege bırakır diye düşündüm, hiç bırakmadı.
Bak ölüyordum.
Ege. <laughs>
Bir yandan beni itiyor bu da. Geri kayıyorum yavaş yavaş.
Evet. Galiba abin tarafından biraz işkenceye maruz kaldın, öyle görüldü ama.
Arkamda olduğu için kayıyordu.
<laughs>
Üstüme üstüme geliyor. <laughs>
Tabii onun bütün yükü sana kalıyor. Sen de ipi tutmak zorunda kalıyorsun değil mi kardeşim? Ah benim canım.
Beni de mi taşıdı Ege?
Evet.
Ah ah.
Ben iki kişi taşıdım.
Evet, çok güzel. Evet. <laughs> Ege Bey az önce bir spor daha deneyim dedi ama hüsranla bitti sonuç. <laughs>
Olmaz o iş.
Ne diyorsun kanka?
Olmaz.
Evet, şimdi abin oturdu.
Ben basacağım.
Evet, aynı sporunu Efe de deniyor. Can simidini attık, iple bağladık. Ege bunda başarılı olduğunu söylüyor.
Ben basacağım. Bekle ben basacağım.
Gel kenara sen. Evet, gidiyoruz.
Bas bas bas.
Evet. <clears throat> Tutun. Tutun. Haydi Efe. <laughs> Gitmiyoruz dur. Ha gayret. Evet. İki kardeş, vapurcu kardeşler. Efe ve Ege bugün su sporlarında zirveyi yaşıyor.
Ben bırakırsam sen de bırak diyor.
Hızlanmıyorum, yavaş gidiyorum.
Gençler güzel mi? Gençler güzel mi?
Azıcık basa kazamaz.
Azıcık basa gazayım mı?
Hayır, hayır. Şaka yaptı, şaka. Şakaydı.
Efe Bey, su sporlarında bugün bir zirveyi yaşadınız.
Evet. Bugün yaşadık ama ekipmanların
Yaşadık ama ekipmanlarımız biraz eksik. Daha profesyonel ekipmanları şimdi tedarik edeceğiz arkadaşlar.
ah.
Ama yapılır değil mi Efe?
Sinüzit minüzit hiçbir şey kalmadı. Her şey attı, beynim attı. Ama yapılır. Birkaç eşya lazım.
Evet, Ege kardeşimiz keyif yapmaya devam ediyor. Gaz vereyim mi? Ha? Güzel mi kanka?
Donum çıktı.
Evet. Ege kardeşimin yakaladığı balık bu akşam karnımızı doyuracak. Ege Paşa, yakaladın gene. Turnayı gözünden vurdun. Evet. Elim kadar istavrit. Buyurun. Maşallah maşallah. Şuna bak, elim kadar elim. Ey yavrum benim be. Ey yavrum be. Evet arkadaşlar, Efe kardeşim de bir tane yakaladı. İstavritler geliyor. Geliyor istavritler. Ege Bey, yorumlarını alalım. Neler yapıyorsun? 3 tane balık geldi ya.
Aşağıda süre var hocam.
Aşağıda süre var hocam. Yakaladın galiba menba. He? Efe, sende durumlar nasıl? Tamam.
Neler var?
Ey maşallah be. Toplamaya yetiştirelim. Ege Bey, ne hissediyorsunuz? Büyük mü küçük mü? Bakalım ne geliyor. Balina mı tuttum be birader?
İkili.
Buyurun.
Üçlü.
Oo, oo maşallah maşallah. Çek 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 çek.
Hocam.
İşledik hocam. Hat-trick yapıyor. <laughs>
Abi.
Ege çekmelere doyamadı bugün. Abi dedi beni balıklarla baş başa bırakın. Hadi bakalım. Ne hissediyorsun bu sefer?
Sefer olsa ya çok iyi. 3 tane, 4 tane değil, 3 tane.
<laughs> Geliyor, geliyor.
Vay.
Maşallah maşallah. Yine yakaladı. Evet Ege Bey bir daha dedi ki abi kamerayı aç. Acil dedi, acil.
Geldi geldi geldi.
Evet. Yemsiz tutuyorum diyor. Ama kaçlı olduğunu merakla bekliyoruz. Nasıl kanka?
Çok iyi. Geldi aslan.
The flames of love extinguished,
Bir iki daha. Oo, tombiş geldi.
Oy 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 oy.
Obezite.
and gone. Is thy sweet heart now grown so cold? That loving breast of thine.
Oo birader sere serpe yattım bakıyorum.
O kadar balık tuttuk.
O kadar balık tuttuk yorulduk diyorsun.
Tabii.
Haydi bakalım. Seyrimiz son sürat devam ediyor arkadaşlar. Ege Efe çektiği balıkları gösteriyor. Biz de yakınlaşalım. Maşallah balıklarımıza maşallah. Kardeşim Ege. Evet. Günün özetini senden dinlemek istiyoruz.
Günümüz çok güzeldi.
Evet.
Tek sıkıntımız güneşimiz yoktu.
Evet.
Onun dışında her şey müthişti.
Evet.
Şimdiden çok teşekkür ederiz.
Evet. Yıldız'ın teknesiyle keyifli bir seyir yaptık. Efe hala miçoluk yapmaya devam ediyor. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir de Efe'yi dinleyeceğiz birazdan. Çok yakışıklı ya. Bu ekrana nasıl güzel gelir, nasıl güzel gelir ya. Evet Efe Bey.
Güzeldi.
Miço Efe.
Daha yakacağız bunlardan.
Evet.
YouTube'da paylaşacak mısın?
Tabii paylaşacağım. Evet seni bekliyoruz. Gel. Teknemiz burada. Mudanya Marinası'na bağlı. Mudanya Limanı'na bağlı. Yıldız'ın teknesi Rota Fisher. Bizim de limanımız bu şekilde arkadaşlar. Burada balıkçı barınakları var. İleride kafeteryalar var. Güzel, kendine münhasır bir liman. Ege Paşam motorun üstünde bekliyor. Balıklarını da bulmuş. Balıklarını da tutmuş. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Efe ve Ege kardeşimle birlikte efsane bir gün geçirdik. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay.
That force no fate can me displease for auld lang syne. Since thoughts of thee doth banish grief, when from thee I am gone, will not thy